Herkese merhaba arkadaşlar. Bu gecenin sorusunu iki farklı yolla sizlere çözmek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, birçok arkadaşımız ya hocam bunda hesap makinesi kullansak ne iyi olur, böyle çarparız, 4'ü toplarız, kök içine alırız diyorlardır muhtemelen. İki yolla çözeceğim. Özellikle ikincisini bir dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok işinize yarayacak bir test taktiği ikincisi. Birincisinden başlayayım. Arkadaşlar böyle büyük sayılı sorularda ortadaki sayıya yani 1903 ile 1907'nin ortasına yani 1905'e A deyin. A diyerek başlayın. Şimdi 1905'e A dersek kök içinde 1903 bizim için A eksi 2, 1907 bizim için A artı 2'dir. Bir de biliyorsunuz burada bir artı 4'ümüz var. Şimdi arkadaşlar şu kökü düzeltelim. Şunu paranteze alalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz a eksi 2 ile a artı 2'nin çarpımı a kare eksi 4'tür. Bir de artı 4'ümüz var. Bunları kök içine alırsak 4'ler gider. Kök içinde a kare buluruz. Yani cevabımız kök içinde a karede tabii ki a olduğu için cevabımız a yani 1905'tir. Şimdi bunu bu şekilde çözeriz. Burada problem yoktur. Çözümün bu normalde. Yalnız hocam bize pratik yol göster. Hocam biz sınavlarda böyle tak tak 10 saniyede yapıverelim diyenler için şimdi pratik yola geçiyorum arkadaşlar. Bakın pratik yolumuz şu. Böyle büyük sayılarda sadece son basamakla işlem yapabilirsiniz. Ne demek hocam bu? Bakın 3 ile 7'yi çarpalım. Ne yapar arkadaşlar? 21. Üzerine 4'ü ekleyelim. Ne yapar? 25. Yani bizim sayımızın sonu 25 olacak arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şeyler. İşlemimizin sonucu isterseniz hesap makinesiyle hesaplayın. Böyle bir şey bir şey bir şey eşittir 25 olacak. Şimdi bunu kök dışına çıkartacak olursak sonunun ne olması lazım? 25'in kökü 5 olacağına göre son basamağı 5 olan şıkkı pat diye işaretleyip geçeceksiniz. İşte bu da bizim taktiğimiz. Taktiklerle matematiğe devam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hadi bakalım gececiler, görüşmek üzere.